Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, her her renk savaşları oynayacağız. E, onun ismi İngilizce, ondan renk savaşları diyorum. Lütfen ben mavi olayım. <coughs> Hadi aga be, turuncu olduk. Neyse, turuncu da güzeldir. Hepimizin silahı akışkan. Hadi şu şekilde. Oğlum hayırdır, biz biz, biz turuncu. Aa! Oha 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 oğlum hayır ya. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Kendimi alkışlıyorum şu an. Abo buradan şu YouTube şeyini boyayacağım ben. Oğlum hayırdır, bak siz çok güçlüsünüz. Adamla dalga geçin de adamı öldürdük. Kendime taktik buldum. Adamla dalga geçince adamı öldürebiliyormuşuz. Hadi hadi hadi. Ve kral ben olayım lütfen. Ben olmadım da o kral. Yani kral ben olabilirim. Şunu da ben patlatacağım. Kral ben olacağım çünkü. Hızlıca patlatayım. Koştur abi koştur. Hadi hadi lütfen hadi hadi bu da patlatacağım. Hadi ve kral biziz.